Bir varmış bir yokmuş. İnsanoğlunun başından geçenler dağdan taştan, kurttan kuştan çokmuş. Zamanlardan bir zamanda büyükçe bir ormanın kenarında biraz yıkık, biraz dökük, biraz köhne, biraz da yeni evlerden oluşan bir köy varmış. Bu köyde genç, yakışıklı, adı Cansap olan bir delikanlı annesiyle birlikte yaşarmış. Bir gün Cansap köyden iki arkadaşıyla birlikte o büyük ormana gidip çalı çırpı, odun toplamaya karar vermişler. Ormana girmişler. Bir o tarafa bir bu tarafa gezinip deste deste odun, çalı çırpı toplamışlar. Derken sağanak bir yağmur başlamış. Sırılsıklam olmuşlar ve yağmurdan kaçmak için ormanda küçük bir mağaraya sığınmışlar. İki arkadaş oturmuş sohbet ederken Cansap elinde değnekle toprağı, yeri eşelemeye başlamış. Elindeki ağaç, değnek sert bir şeye çarpmış. Cansap biraz daha ittirince bir bakmış, mermerden yuvarlak, kapağa benzer bir şey. Hemen iki arkadaşına seslenmiş. Üçü bir elden kapağı kaldırmaya başlamışlar. Kapağı kaldırınca bir bakmışlar. Aşağısı bal dolu büyük bir kuyu. Hayatlarında hiç bu kadar balı bir arada görmeyen üç arkadaş mutluluktan, sevinçten havaya uçmuşlar. Ve hemen ikisi Cansap'a demiş ki, Cansap, kuyuyu da balı da kaybetmeyelim. Sen burada, burada bekle, biz hemen gidip köye bulabildiğimiz kadar kovayla dönelim. Cansap peki demiş. Dedikleri gibi bir koşu köye varmışlar. Bulabildikleri kadar kovaları alıp uzunca da bir iple hemen dönmüşler. O iple Cansap'ı kuyuya salmışlar. Cansap kuyunun dibine inmiş. Aşağısı karanlık, buz gibi. Her yer yapış yapış bal dolu. Cansap elleriyle kovaları doldurmuş, ipe bağlayıp yukarı hemen arkadaşlarına göndermiş. Bütün kovaları ballarla doldurmuş. Kuyudaki bütün balı yukarı gönderdikten sonra seslenmiş. Hey, bitti, bütün, bütün balı doldurdum. Hadi ipi gönderin, ben de çıkayım.
Size diyorum, hadi ipi, ipi gönderin, bekliyorum. Cansap seslenmiş, seslenmeye devam etmiş. Ama o iki arkadaşı çoktan köyün yoluna düşmüşler. Kovaları almaya giderken demişler ki bal pahalı. Cansap'ı, Cansap'ı o kuyuda bırakalım. Baldan daha çok pay düşsün bize. Daha çok para kazanır, zengin oluruz diye arkadaşlarına ihanet edip dedikleri gibi o kör kuyuda Cansap'ı bırakmışlar. Arkalarına bile bakmadan köye, köy yoluna düşmüşler. Cansap seslenmiş, seslenmiş ama sesine ses veren yokmuş. Kendisi kuyudan çıkmaya denemiş. Duvarlara tırmandıkça o yapış yapış duvarlardan yere düşüvermiş. Her yeri yara bere içinde kalmış Cansap'ın. En sonunda çaresiz o zifiri karanlıkta, buz gibi karanlıkta oturmaya başlamış. Derken kuyunun dibinden küçücük bir ışık Cansap'ın gözüne çalınmış. Cansap bir bakmış, hakikaten minicik bir delikten incecik bir ışık süzülüyormuş. Hemen hemen cebindeki bıçağı çıkartıp o deliğe birazcık oymuş, ışık büyümüş. Şaşırmış bu kör kuyuda bu ışık. Biraz daha, biraz daha, biraz daha derken kocaman bir oyuk açmış Cansap. Aşağıya eğilmiş, bir bakmış delikten. Aşağısı çok çok farklı bir alemmiş. Cansap korkmuş ama merak da etmiş. Atlamış delikten, inmiş aşağıya. Her yer ışıl ışıl, mis gibi. Cansap, Cansap böylesi bir yeri daha önce hiç görmemiş. Yürümüş. Zümrüt çimenlerin arasında turuncu laleler, mor sümbüller, beyaz papatyalar, köpük köpük akan şelalelere bal dolu ırmaklar eşlik ediyormuş. Hayran hayran etrafa bakınarak yürümüş Cansap. Bir anda sesiyle Cansap'ın etrafını yüzlerce, binlerce yılan sarmış. Cansap, Cansap o kadar korkmuş ki buz gibi, kemik gibi hareketsiz, sözsüz kala kalmış korkudan. Bir anda tıslamalar durmuş, yılanlar hareketsiz kalmış ve Cansap'ın önünden çekilmişler.
Yılanların ardından bu yeryüzünün gizli saklı bahçenin, yeryüzü, yeraltının gizli saklı bahçenin hükümdarı, yılanların güzel ve zarif kraliçesi Şahmaran tüm efsunuyla, altından tahtıyla Cansap'ın karşısına çıkıvermiş. Cansap görür görmez tanımış, bilmiş Şahmaran'ı. Fakat ne anlatıldığı gibi ne de bahsedildiği gibi bir güzellikte değilmiş. O kadar, o kadar güzelmiş ki Cansap, Cansap onun, onun bu güzelliği karşısında tutulmuş kalmış. E, Şahmaran da Cansap'ın kara gözlerini görünce kalbi ılık ılık olmuş. Cansap'ı yanına çağırmış, oturmuşlar, konuşmuşlar, tanış olmuşlar. Cansap ve Şahmaran bu gizli saklı bahçede mutlu mesut tam yedi yıl geçirmişler. Yedi yılın sonunda Şahmaran'a Cansap demiş ki, annemi, anneciğimi çok merak ediyorum. Çok özledim Şahmaran. İznin olursa yeryüzüne onun yanına çıkmak isterim. Şahmaran, hayır, hayır demiş. Cansap'ı çok seviyormuş ama insanlara, insanoğluna hiç güvenmiyormuş Şahmaran. Fakat Cansap o kadar ısrar etmiş ki Şahmaran Cansap'ı çok sevdiği için daha fazla karşı gelememiş. Peki, peki tamam Cansap demiş. Veda vakti geldiğinde Cansap'a demiş ki, Şah, Şahmaran, Cansap, sakın ola insanların olduğu yerde suya girme. Sen bizi, beni gördün. Bundan sonra bedeninde bir iz taşıyacaksın. Cansap, söz veriyorum demiş. Ne senden ne de buradan hiç kimselere söz, söz etmeyeceğim, bahsetmeyeceğim deyip yeryüzüne çıkmış. Aradan zaman geçmiş. Cansap Şahmaran'a verdiği sözü tutmuş. Sessizliğe bürünmüş, hiç kimselere bahsetmemiş. Günün birinde devrim padişahı hastalanmış. Amansız bir hastalığa tutulmuş padişah. Sihirbaz olan veziri padişaha demiş ki, padişahım, sizin derdinizin dermanı Şahmaran'dır. Onun şifalı eti sizi iyileştirecektir. İzin verin bulalım onu.
Padişah demiş ki, vezirim iyi dersin, hoş dersin de şu ana kadar onu gören bilen var mıdır? Nasıl bulacağız? Padişahım siz yeter ki isteyin. Emir verin, bulalım. Her kim ki Şahmaran'ı gördüyse suya girince derisi pul pul parlayacak. Hemen bulacağız onu. Ahalinizi köy, kasaba, boy bucak demeden herkesi hamamlara toplayacağız, suya sokacağız. Hemen bulacağız Şahmaran'ı her kim gördüyse. Aylarca sürmüş bu arayış. Vakit Cansap'ın köyüne geldiğinde Cansap her ne kadar dirense de ne çare, girmiş hamama. Suya giren Cansap pul pul parlamaya başlamış. Muhafızlar padişaha götürmüşler Cansap'ı. Cansap susmuş, hiçbir şey söylememiş. Ama ona öyle işkenceler, öyle eziyetler etmişler ki canından can, etinden et koparmışlar. O acılarla Cansap ağzından Şahmaran'ı kaçırıvermiş. Şahmaran'ın yerini öğrenen muhafızlar Cansap'la birlikte düşmüşler yola. Bal dolu kuyuya varmışlar, geçmişler o delikten, Şahmaran'ın karşısına çıkmışlar. Karşısında Şahmaran, karşısında Cansap'ı görünce hüzünle tebessüm etmiş. Ah Cansap, biliyordum demiş. Düşmüşler sarayın yoluna. Şahmaran, Cansap, muhafızlar. Cansap o kadar utanıyormuş, o kadar acı çekiyormuş, o kadar mahcupmuş ki erim erim eriyormuş adeta. Onun bu halini gören Şahmaran kıyamamış, kıyamamış Cansap'a. Sokulmuş yanına. Cansap, beni öldürüp suyumu kaynatacaklar. İlk suyumu vezire içir. Biraz köpüklü olacaktır. İkinci suyum berrak, tertemiz olacaktır. Onu sen iç. Etimi de padişaha yedirin demiş. Cansap denileni yapmış. İlk suyu içen vezir şişmiş, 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 patlayıp ölüvermiş. İkinci suyu Cansap içmiş. Üçüncü suyu, üçüncü, üçüncüsü etini, Şahmaran'ın etini padişah yemiş, derdine derman bulmuş, iyileşmiş. O gün olanlardan sonra Cansap saraydan ayrılmış, dağlara, bayırlara vurmuş kendini. Ağlayarak acılar içerisinde feryat etmiş. Kırk gün boyunca. Kırkıncı günün sonunda gözyaşları kurumuş.
Ve bir otun yanından geçse, ot dile gelmiş, şifasını anlatmaya başlamış. Bir hayvanın yanına varacak olsa, hayvan konuşup hikmetini söylemiş. Bir taşa dokunsa, taş dile gelmiş, bin yıllık hikayesini anlatmış. İkinci suyu içen Cansap, Şahmaran'ın bilgeliğinden el almış. Derler ki o günden sonra Cansap, Şahmaran'ın armağanıyla bilgiyi, şifayı yaşama, yaşamaya ve yaşatmaya başlamış. Utanç ve aşk ile.